Peki çiftçi doydu mu Sayın Bakan? Çiftçilerin soyu tükenme tehlikesiyle karşı karşıya, aman sonunda duvarları kemirmek zorunda kalmayalım açlıktan. Bu arada İstanbul ve Batman'da bekçilerin orantısız müdahalesi vardı insanlara, bununla ilgili soruşturma başlatıldı.
Hem İstanbul hem de Batman'da bekçi şiddeti vardı. İki olayda da bekçiler yere yatırdıkları bir kişiyi kelepçelediler, defalarca vurdular. İstanbul'da bekçilerin bu sert müdahalesine soruşturma başlatıldı. İstanbul Fatih'te sabaha karşı bir kavgaya müdahale etti bekçiler. Sokağa çıkma yasağına rağmen dışarıda olan iki grup iddiaya göre alkollüydü. Dört bekçi kavgayı ayırmak istedi ama uyarılara aldırış etmediler. Bekçilerden biri ŞB'yi yere yatırdı, ters kelepçe taktı. Diğeri ise defalarca yumruk attı. Gözaltı işlemine tepki gösteren bir başka kişiye ise yine bir bekçi tekme attı. O kaçarken bekçiler arkasından havaya ateş açtı.
Olaya müdahale eden görevli personel hakkında idari soruşturma başlatılmıştır.
Gözaltına alınanlardan biri uyuşturucu madde kullanmak ve bulundurmak suçundan aranıyordu. Çıkarıldığı mahkemede tutuklandı. Olayı gören bir kişinin cep telefonuyla kaydettiği anların sosyal medyada yayılmasının ardından Fatih Kaymakamlığı bekçilerle ilgili soruşturma başlattı. Batman'da ise hem sivil giyimli kişiler hem de bekçiler bir kişiyi yere yatırdı. İddiaya göre yerdeki kişi henüz 15 yaşında bir çocuktu. Buna rağmen bir bekçi üzerine çıktı, ters kelepçe takmaya çalıştı. Bu sırada sivil giyimli bir kişi de yumruk ve tekmelerle saldırdı yerde yatana. 24 saatte iki ayrı şehirde kaydedilen iki ayrı bekçi şiddeti de görgü tanıklarının o anları cep telefonuna kaydetmesiyle ortaya çıktı.